Merhaba arkadaşlar, bu kuşlarla beraber Roblox'ta Elemental Tycoon'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar ben 2 hafta önce bir bölümünü çekmiştim bu sonrasında onu izlediğinizde ben ikinci bölümünü atmıştım onun. Çok tuttu bir günde ve ben de bunun farklı bir şey element olarak geldim ve Venom oldum. Ne alaka can diyebilirsiniz fakat ne alaka değil. Arkadaşlar Venom'un Türkçesi zehir. Yani bir bakıma Venom oldum. Arkadaşlar 375 paramız birikmiş. 390 400 falan oldu şimdi. Hızlıca ikinci dropper'ı alacağız. Klasik başlangıçtır arkadaşlar bunlar. Sakin sakin rahat rahat başlayacağız arkadaşlar. De dropper'lara damlalık mı dropper'ın çevirmesi cidden ya. Arkadaşlar evet, yani bugün kısacası Venom olduk gibi düşünebilirsiniz. Yani Venom diyeceğim ben bunu arkadaşlar. Ya da zehir diyeyim geçeyim. Arkadaşlar ve de bildiğiniz üzere klasik bir şekilde para birikmişini mecburi bir şekilde bekleyeceğim. Uf, yeter ya. Ve arkadaşlar şimdi 1500'lük yeni dropper'ı da alacağız. Arkadaşlar cidden beklemesi çok uzun sürüyor ya. Bakın cidden. Hava saldırısı mı? Bana hava saldırısı mı yapılıyor? Ne oluyor? Ona kim attı? Onu benim kafama kim attı? Ben de yapıyorum da adamları tam bir kafamı fırlattı ya. Cuk vurdu vallahi. Zaman ne yapıyorsun zaman? Ben ne yaptım sana? Abi. Arkadaşlar beni dövüyorlar. İmdat. O. Ve de ilk kaybedişimizi yaşadık. İkinci mi oldu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse para biriktirip geldim. Arkadaşlar beni bayağı saldırı yaptılar. Bana bildiğin şamar olanına çevirdiler. Ben şimdi duvarları aldım mecburiyetten. Ateş var ya, ateş, o ateş. İçimden geçti arkadaşlar. Çok pis saldırdı ya. Anlaşılan o ki artık kendimizi savunma vaktimiz gelmiş. Bunu öğrendim. Arkadaşlar hava saldırısı yaptığını gördünüz ya. O yaptıklarının çeyreği bile edemez. Bir de ben bir yetenek aldım. Onu ben şey veriyordu. Ay oyundan çıktım. Arkadaşlar o özel güç şeydi. Ben rebirth yaptım da oyunda. Ondan aldığım özel güçlerde. Zehirli kurşun, zehir bıçağı. Ohoho. Bakacağız arkadaşlar. Birazdan hepsine bakacağız. Yakında hepsini canlı deney üzerinde test edeceğiz arkadaşlar. O canlı deneyimizde o ateş var ya, o ateş. O fire, hani fire. İngilizcesi fire. Onun üzerinde çok güzel şeyler deneyeceğiz biz. Beklesin o. Arkadaşlar 100 kez kafama bomba fırlattı. Bakın abartmıyorum, 100 kez.
Abartıyor da olabilirim ama çok fazla fırlattı arkadaşlar. Bildiğin roket taramalısına döndü adam. Ateş falan da fırlattı arkadaşlar. Yapmadığı şey kalmadı bana. 75 mi? 10 kere düşse 7500 yapıyor arkadaşlar. Yaşadık. Ah vallahi yaşadık. Cıptıs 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 cıptıs. Kalksın eller. Tamam tamam, çok da çıldırmayayım. Arkadaşlar ben bol miktarda bir 10.000 20.000 para biriktirip geleceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar 40.000 civarında para biriktirdim. Nasıl sıkılmadan bekledin derseniz arkadaşlar yandan video açtım. Çaktırmayın. Arkadaşlar öyle 42.000 parayla başlamış bizim için çok güzel oldu videonun başında. İkinci katı satın alıyorum 8.000'e. Abi bir dakika. Ama biz neyi unuttuk arkadaşlar? Biz bir şey unuttuk. Son özel güç. 5000. Birazcık pahalıymış ama bir şey olmaz herhalde arkadaşlar. <laughs> Asit yağmuru. Arkadaşlar hepsini deneyeceğiz. Ben buna bastım. Arkadaşlar asit bastı odayı şu anda. İtfaiyeyi arayabilir miyiz bu durumda? Ya da meteorolojiyi, çünkü bildiğin asit yağmuru oldu da. Merdivenler. Arkadaşlar bu da ikinci bölüme kalacak ya. Orası anlaşılıyor şu anda. Umarım bunu da çok beğenirsiniz. Böyle hıp hızlı bir şekilde para biriktirdiğim için beğenmeyeceğinizi düşünüyorum. Ama beğenirsiniz arkadaşlar ya. Siz beğenirsiniz herhalde. Arkadaşlar ve de size bir sorum olacak. Yorumlarına yazın. Eğer yazmazsanız da direkt değiştireceğim. Profil fotoğrafını değiştireyim mi kanalın? Aklımda bir tane daha profil fotoğrafı var. Bunun gibi. Ama size de sorayım dedim yani. Sizin fikrinize bağlı. Değiştireceğim profil fotoğrafını kanalın. İyileştirme pedi 6000. Çok gereksiz bir şeye 6000 verdim az önce ya. Çok gereksiz hem de. Büyük damlalık 1. Arkadaşlar bunlar çok güzel para veriyordu. Cidden şu anda bir param birikmiştir birazcık herhalde. O.
Arkadaşlar şahane bir uçuşla çakıldım yere. Evet. Arkadaşlar hayırlı olsun. Para gene bitti ve de gene ikinci bölüme kalacak gibi duruyor. Ama daha 8 dakikamız var, o yüzden çok da bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi merak edersiniz diye söylemek istiyorum. Neden hep 14 dakika veya 15 dakikadan yukarı videom gelmiyor? Arkadaşlar nedeni bu YouTube var ya, bu YouTube. Eğer 15 dakikayı geçtiyse video fazla uzun diyerek video yüklettirmiyor. Ben istemez miyim böyle bir sürü 20 dakika falan video çekmek? Ondan dolayı hatta bir sürü video çekemiyorum. Mesela parkur örneği. Yani sıkıntı o. YouTube izin vermiyor. Büyük damlalık 1. 700 mü? Gerçi daha geçen oyunda da aynı veriyordu. Yani çok da şaşırmama gerek yok. Ya yapma abi. Abi bak şekilli şukullu bir tipim var. Yapma. Yapma abim. Abim büyüksün abim. İyi ki büyüksün dedik lan. Tepemize bindi hemen. Yürü git. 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 Yürü git. Bas git. Bas git. Arkadaşlar ya. Çok kötü oldu bu. Yani şamar olanını çeviriyorlar beni oyunda. Arkadaşlar ama ben size yetiştireceğim için. Zaten arkadaşlar bu tepedeki boss'ta oyunun finalinde göstereceğim. İkinci bölümde arkadaşlar. İkinci bölümde göstereceğim. Şu anda full gelişmeye oynuyorum. Arkadaşlar. Uçtum. Arkadaşlar cidden o profil fotoğrafı ne zamandır aynı ve de birazcık klasikleşti. Çok fazla klasik olmasını ben seviyorum ama yani uzun süredir aynı. Merak etmeyin, merak etmeyin. Kanalın ilk zamanlardaki gibi kırmızı bir yarış arabasının fotoğrafını koymayacağız ya da koymayacağım ya da bir pastanın. 1400 mü? 10 kere gelse kaç yapıyor şimdi? Kısa yoldan çarpma 1400 14.000 yapıyor arkadaşlar. Kısa yoldan çarpma yaptım.
Arkadaşlar 9 dakika olmuş. Ben nereye uçtum abi? Nereye fırladım yani? Yok abi, yok yok ya. Arkadaşlar bu arada tabletten oynaması gerçekten de zor. Yani bir videoya like atsanız cidden çok kasıyor ve de çok fazla uğraştırıyor bu videoları çekmesi. Cidden bu arada. Lafta değil, cidden çok emek var. Arkadaşlar kutular 2000 falan veriyor arkadaşlar. Çok vermiyor yani. 2000 liranın elimize yetecek. Gerçi zarar neresinden dönürse kârdır derler ama çok da gerek yok o kutuyu açmaya. Drop o da. Hoşçakalın arkadaşlar. Selametle kalın. Abi 100.000 mi? Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar bir tane de 80 binlik dropper vardı. 200 binlik galiba falan. Çok güzel para veriyordu onlar. Arkadaşlar bu arada cidden çok güzel ya. Arkadaşlar yani şahane. Ay, oy. Hop, 54. Tepenin kırıldı. Tamam. Arkadaşlar birazcık fazla sessiz kaldım galiba, kusura bakmayın. Şimdi 80 binlik dropper'ı da koydum. Kaç veri? 10 kere verse 21 bin. Oh yaşadık vallahi. Oh oh cıptıs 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 cıptıs. Evet, çılgın dansımızı da yaptığımıza göre artık paramıza bakabiliriz. Bu arada yandan mesaj geldi, çaktırmayın. 34 binim daha var. Ben nereye gidiyorum paraya bakmaya? Dropper aldım. Hemen bıraktım ya vallahi. Bolluk görünce işte insan oğlu. Yok ya. İnsanoğlunun genetiğinde var bolluk görünce parayı, küçük parayı bırakmak. Şimdi 23.000 üçüncü yetenek. Ya arkadaşlar burada bir çevirim hatası olmuş bakın. Zehir akışı mı? Bu ne be? Çok korku... Ne oldu az önce? Ne oluyor? Oo. Şu zehir bıçağını da göstereyim artık ya. Bölümün başından beri hiç göstermiyorum.
Oo, bu nasıl bir bıçaktır? Bıçak ne bıçağı oğlum? Bu kılıç bildiğin. Abi sen şaka yapıyorsun. Bu ne? Ben niye başından beri bununla oynamıyorum? Allah. Bu sefer hanginiz attı lan o topu? Gelin gelin biçeyim sizi. Abiciğim, arkadaşlar. Bu ne? Wow, vay, vay. Şahane bu. Bu efsane. Neyse arkadaşlar, son dakika bir paramızı alıp gidelim artık. Videoyu bitireyim yani. Zaten 13 dakika olmuş. Arkadaşlar ikinci bölümünde Tycoon'u tamamlayacağız. Hele ki bu 300 bin parayla tamamla. Bir dakika, 300 bin mi? Yuh! Deve. Deveci. Arkadaşlar. Bugün kostümü falan göstermedim bu bölümde. İkinci bölüme kostümleri alıp başlarım muhtemelen. Hoşça kalın ve bay bay. Mutlu kalın. Hoşça kalın.